Beklemekle geçer. Beklediğini bile unuttu elveda diyenler. Ne baharlar geçti, ne kışlar ne yazlar. Geçmez sandığın ömür, gün gelir biter. Bekleyenlerin ömrü beklemekle geçer. Hayat bazen güler yüzüne, bazen ağlar. Birer birer geçti gitti, günler, aylar, yıllar. Seven umudunu vefasız birine bağlar. Hayat, o geri dönecek demekle geçer. Vefa beklersin vefasızlardan ömrünce, Umutlanırsın anlamsız da olsa gülünce. Ufukta bir hüzme umut ışığı görünce, Gençliğin, sevmeyeni sevmekle geçer. Yollar bitmezmiş meğerse yürüyerek. Birileri hakkını yer, sınırları çiğneyerek. İncinmesin kalpler, kırılmasın diyerek, sözler nakış nakış işlemekle geçer. Erir, sen yanarsan dağlarındaki karın. Arfaoğlu, fani sevdalardan nedir kârın? Yorma kendini boşa, sanma ki efkârın bir derde bir dert eklemekle geçer.